Garanti B B V A Müşteri İletişim Merkezi'ni aradınız. Acil bir sorununuz var. Karşınıza çıkan o sakin dijital asistan sesi size nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor. Siz de gayet net bir şekilde kredi kartı limitini öğrenmek istiyorum diyorsunuz ama karşıdan gelen cevap o en sinir bozucu olanı. Anlayamadım. Lütfen işleminizi birkaç kelimeyle tekrar eder misiniz? İşte bu an sabrın ve teknolojinin karşı karşıya geldiği o kritik an. Peki bu dijital asistanla bir türlü frekansınız tutmadığında ne yapmalısın? Telefonu sinirle kapatıp başa dönmek yerine aslında durumu lehinize çevirecek birkaç basit taktik var. Öncelikle bu sesle yönlendirme sistemini henüz yeni Türkçe öğrenen ama çok hevesli birine bir şey anlatmaya çalışmak gibi düşünün. Eğer ona uzun, karmaşık ve içinde bir sürü dolambaçlı ifade olan bir cümle kurarsanız kafası karışacaktır. Ama ona ne istediğinizi kısa, net ve anahtar kelimelerle söylerseniz sizi anında anlayacaktır. Yani ilk kuralımız bu. Sadeliğe odaklanın. Benim vadesiz hesabımdaki en son hareketleri bir görebilir miyim acaba gibi uzun bir cümle yerine sadece hesap hareketleri demeniz yeterli. Kredi kartı borcu, havale yapmak, şifre işlemleri gibi net komutlar sistemin size anlamasını yüzde doksan dokuz oranında kolaylaştırır. İkinci önemli noktaysa asistanın size verdiği ipuçlarını dinlemek. O aslında sürekli size yol göstermeye çalışıyor. Sizi anlamadığında veya size seçenekler sunduğunda aslında bana bu kelimelerden birini söylersen sana daha hızlı yardım ederim demek istiyor. Yani sistemle inatlaşmak yerine onun sunduğu yolları takip edin. Eğer size kredi kartı işlemleri için bir, hesap işlemleri için iki deyin gibi bir yönlendirme yapıyorsa kendi cümlenizi kurmaya çalışmak yerine o seçeneklerden birini söyleyin. Bu labirentte duvarlara çarpmak yerine size verilen haritayı kullanmak gibidir. Baktınız yine de olmuyor, bir türlü anlaşamıyorsun. İşte o zaman kullanacağınız sihirli bir kelime var. Müşteri temsilcisi. Bu komutu verdiğinizde sistem genellikle sizi daha fazla yormadan doğrudan bir müşteri temsilcisine bağlamak üzere programlanmıştır. Yani özetle sakin kalın, kısa ve net komutlar kullanın ve en önemlisi asistanın size verdiği pasları gole çevirin.